Şef Danilo Zanna kendi restoranında çalışanları tarafından darp edildi. Şu anda Twitter'da devamlı paylaşılan içerik bu. Peki olayın aslı ne? Bununla ilgili olarak herhangi bir detay yok. Ona bakalım. MasterChef programı ile ünlenen İtalyan şef Danilo Zanna çalışanı saldırdı. TV100'den Barış Ağıl'ın haberine göre Vadi İstanbul'da restoranı bulunan şef Danilo Zanna çalışanı iki kişi tarafından restoranın önünde darp edildi. Danilo Zanna ile birlikte İzmir şubesinin müdürünün de saldırıya uğramış bu arada. Olaya AVM güvenlikleri müdahale etmiş. Taraflar şikayetçi olmak için karakola gitmişler. Olayın yeni şube açacak olan Danilo Zanna'nın restorana eğitime gelen yeni personele bahşiş verilmesini istemesi, çalışanların da buna karşı çıkması üzerine yaşandığı iddia ediliyor.